Herkese merhaba. Biliyor musunuz? Bazen devasa küresel piyasaları sarsmak için öyle karmaşık olaylar zincirine falan hiç gerek kalmıyor. Bazen tek bir açıklama, hatta evet tek bir cümle bile yetip artıyor. İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Beyaz Saray'dan gelen o tek bir duyurunun tüm dünyadaki finansal piyasalarda nasıl bir domino etkisi yarattığını gelin hep birlikte adım adım inceleyelim. Peki bu bölümde bizi neler bekliyor? Oldukça net bir yol haritamız var. Önce her şeyi başlatan o şok dalgasına, yani Washington'a gidiyoruz. Sonra bu dalganın bütün dünyaya, küresel piyasalara nasıl yayıldığına bakacağız. Oradan da merceğimizi bizim sulara, yani Türkiye'ye çevireceğiz. Yerel piyasalar bu işten nasıl etkilendi onu göreceğiz. Ve en sonunda da peki şimdi ne olacak sorusuna cevap arayacağız. Yani önümüzdeki hafta neleri izlememiz gerektiğine odaklanacağız. Evet, ilk durağımız Washington. Bakın, her şey Amerika'da tam da piyasaların haftayı kapatmaya hazırlandığı o son anlarda başladı. Hani herkesin artık rahat bir nefes alacağını düşündüğü bir anda gelen tek bir açıklama, sonrasında olacak her şeyin adeta fitilini ateşledi. Peki neydi bu açıklama? İşte piyasaları adeta yerinden oynatan o cümle buydu. Başkan Trump'ın Çin'e yönelik o meşhur ek gümrük vergileri tehdidi. Bu duyuru kelimenin tam anlamıyla piyasalara bir şok dalgası gönderdi. Resmen buz gibi bir duş etkisi yarattı. E tabi Wall Street'in tepkisi de hiç gecikmedi, hem de ne tepki, oldukça sertti. Bakın rakamlara: S and P beş yüz yüzde iki virgül yedi düşüyor. Dow Jones yüzde bir virgül dokuz. Ama asıl darbe teknoloji devlerinin kalesi diyebileceğimiz Nasdaq'ta yaşandı. yüzde üç virgül altılık devasa bir kayıp. Bu rakam piyasadaki panik havasının, o panik satışlarının en net fotoğrafıydı aslında. Peki tamam, Amerika'da durum bu. Ama sonrası ne oldu? Nasıl oldu da okyanusun bir yakasında başlayan bu yangın dünyanın dört bir yanına yayıldı? İşte asıl kritik soru bu. Şimdi gelin bu ilk şokun küresel sonuçlarına, o dalga etkisine yakından bakalım. Şimdi Washington'dan yayılan bu belirsizlik bulutu haliyle tüm dünyadaki yatırımcıları bir anda durup düşünmeye itti. Herkes risklerini yeniden değerlendirmeye başladı ve piyasa kitabında yazan o en klasik hareket tetiklendi, güvenli limana kaçış. Peki nedir bu kaçış? Şöyle ki, belirsizlik anlarında yatırımcılar içgüdüsel olarak ne yapar? Riskli gördükleri, oynak olduğunu düşündükleri ne varsa hızla satmaya başlarlar. Biz piyasada bu davranışa işte riskten kaçış diyoruz ya da uluslararası tabiriyle risk off hissiyatı. Bu riskten kaçışın en çarpıcı örneklerinden birini de kripto para piyasasında gördük. Zaten riskin en yüksek olduğu yerlerden biri olarak görülen kripto paralar adeta çakıldı. Bitcoin, Ethereum gibi en büyükler bile yüzde sekiz ila on iki arasında değer kaybetti. Ama asıl rakam şu. Toplam piyasa değeri tam beş yüz altmış milyar dolar eridi. Devasa bir rakam bu. Üstelik bu düşüş on sekiz virgül yedi milyar dolarlık pozisyonun da zorla kapatılmasına, yani likide edilmesine sebep oldu. Yani o para resmen buharlaştı.
E peki, riskli varlıklardan bu kadar büyük bir para çıkışı oldu da bu para nereye gitti? Buharlaşmadı ya. Elbette bir yere akması gerekiyordu. İşte yatırımcıların yeni adresi, o fırtınalı denizde sığındıkları yer, daha güvenli olarak gördükleri o geleneksel limanlar oldu. Bu güvenli limana kaçışın en somut kanıtını nerede gördük biliyor musunuz? A B D devlet tahvillerinde. Yatırımcılar bu tahvillere o kadar yoğun bir talep gösterdi ki, o kadar yüklendiler ki on yıllık kilit tahvilin getirisi yüzde dört virgül sıfır üçe kadar düştü. Tabii şunu unutmayalım, bu basit bir kuraldır. Bir tahvilin fiyatı ne kadar artarsa, yani talep ne kadar artarsa getirisi de o kadar düşer. İşte piyasadaki ayrım tam da bu kadar netti aslında. Yani resmen ikiye bölünmüş bir piyasa vardı. Bir tarafta teknoloji hisseleri, kripto paralar gibi riskli varlıklarda amansız bir satış dalgası, diğer tarafta ise yatırımcıların can havliyle sığındığı A B D tahvilleri, altın ve tabii ki gümüş gibi güvenli limanlar. Bu tablo o anki piyasa psikolojisini gerçekten mükemmel bir şekilde özetliyor. Yalnız gümüşte orada biraz daha farklı, hatta tarihi bir ralli yaşandı. Bu yükselişin arkasında sadece ticaret gerilimleri yoktu. Aynı zamanda short squeeze dediğimiz çok özel bir piyasa olayı da vardı. İşte bu ikisi birleşince gümüş adeta rekor seviyelere uçtu. Peki nedir bu short squeeze? Eminim duymuşsunuzdur. Şöyle anlatalım. Düşünün ki bir grup yatırımcı bir varlığın fiyatının düşeceğini oynuyor. Yani açığa satış yapıyor. Ama ne oluyor? Fiyat onların beklediğinin tam tersine bir anda hızla yükselmeye başlıyor. İşte o zaman o yatırımcılar daha fazla zarar etmemek için panikle alım yapıp pozisyonlarını kapatmak zorunda kalıyorlar. Ve bu panik alımları ne yapıyor? Fiyatı daha da yukarı itiyor. İşte bu kısır döngüye short squeeze diyoruz. Ve bu negatif hava tahmin edeceğiniz gibi sadece Amerika ile sınırlı kalmadı, kıtaları aştı. Asya'ya bakıyoruz, Japonya'nın Nikkei'yi, Hong Kong'un Hang Seng'i, hepsi güne sert düşüşlerle başladı. Avrupa'ya dönüyoruz, tablo yine aynı. Ama bakın, tüm bu gerilimin arka planında çok daha kritik bir faktör var. Çin'in elinde tuttuğu yaklaşık sekiz yüz elli milyar dolarlık A B D tahvili. İşte bu devasa rakam Pekin'e karşı atılacak her adımda piyasaların neden bu kadar diken üstünde durduğunu bize çok net açıklıyor. Peki, bütün dünyada bunlar olurken bizde, yani Türkiye piyasasında durum neydi? Gelin şimdi odak noktamızı bu küresel fırtınanın yerel etkilerine, yani bize çevirelim. Şimdi bizim piyasayı değerlendirirken yerel durumu gözden kaçırmamak lazım. Borsa İstanbul bu küresel şok dalgası gelmeden önce zaten biraz zayıf bir haftayı geride bırakıyordu. Cuma gününe geldiğimizde endeks on bin yedi yüz yirmi puandan kapanmış ve haftayı yüzde bir virgül yirmi yedilik bir kayıpla tamamlamıştı. Yani fırtınaya zaten biraz yorgun yakalandık diyebiliriz.
Peki yeni haftada analistler BIST yüz için hangi seviyelere dikkat çekiyor? Gelin onlara bakalım. Olası bir geri çekilme yaşanırsa aşağıda on bin altı yüz ve on bin dört yüz seviyeleri önemli destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Buraların tutunmasını bekleyeceğiz. Eğer yukarı yönlü bir hareket başlarsa da bu sefer on bin sekiz yüz ve on bir bin seviyeleri aşılması gereken güçlü dirençler olarak izlenecek. Bir de tabii Türkiye'nin risk algısını ölçen o meşhur göstergeye, yani beş yıllık G D S primine bakalım. Yeni haftaya iki yüz altmış beş baz puan seviyesinden başlıyoruz. Bu rakam uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye dair risk iştahını, ülkeye ne kadar riskli gördüklerini anlamamız için takip ettiğimiz en kritik verilerden biri. Evet, olan biteni anladık. Şimdi geriye bakmayı bırakıp önümüze bakalım. Önümüzdeki hafta ajandamızda neler var? Hem dünyada hem de Türkiye'de hangi gelişmeleri yakından izlememiz gerekecek? Önümüzdeki haftanın takvimi gerçekten de çok yoğun, ajandalar dolu. Mesela daha bugün Başkan Trump'ın da katılacağı Mısır'daki barış zirvesi var. Aynı zamanda Merkez Bankası'ndan gelecek ödemeler dengesi verilerini takip edeceğiz. Hafta ortasına doğru hazine ihaleleri ve Dünya Bankası I M F toplantıları başlıyor. Ayın on altısında ise Türkiye için çok kritik olan beş G ihalesi gerçekleşecek ve Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra Standard and Poor's'un Türkiye için olası kredi notu değerlendirmesi gelebilir. Yani nefesimizi tutup bekleyeceğimiz bir hafta olacak.
Ve tüm bu anlattıklarımızı, bu olaylar zincirini bize hatırlattığı temel bir soruyla noktalayalım. Gördük ki modern dünyada piyasalar birbirine görünmez ama çok güçlü iplerle bağlı. Peki, böylesine iç içe geçmiş, bu kadar bağlantılı bir dünyada herhangi bir piyasanın tek bir şok dalgasından tamamen korunması gerçekten mümkün mü? Fırtınalardan kaçabileceğimiz gerçek bir sığınak var mı? Sanırım bu hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.